Rahman alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mesnevi Nuriye onuncu Risale. İlem eyyühel aziz. İsmi Celal alel ekser nevilerde külliyatta tecelli eder. İsmi Cemal ise mevcudatın cüz'iyatına tecelli eder. Bu itibarla nevilerdeki cud-u mutlak celalin tecellisidir. Cüz'iyatın nakışları, eşhasın güzellikleri cemalin tecelliyatındandır. Ve keza celal vahdiyetin tecellisinden, cemal dahi ehadiyetin tecellisinden zahir olur. Bazen de cemal celalden tecelli eder. Evet, cemalin gözünde celal ne kadar cemildir. Celalin gözünde dahi cemal o kadar celildir. İlem eyyühel aziz. İsmi Celal alel ekser nevilerde, külliyatta tecelli eder. İsmi Cemal ise mevcudatın cüz'iyatına tecelli eder.
Esma'nın <clears throat> demek tecelliyatının iki ciheti. Nev'lerde esmanın tecellisi celalidir. Fertlerde, şahıslarda esmanın tecellisi cemalidir. Şimdi mesela <clears throat> yemek yedik, soframız vardı bir saat önce. Sofradaki nimetler ne? Cemali. E, Ramazan sofrası. Zinet var, nakış var, tad var. Özel ne var? Bir emek var. Bir evde açılan sofra cemali bir tecelli. Ama bir Ramazan boyu bütün İslam alemindeki açılan sofralara bakın. Bu ne? Bu celali tecelli.
Celali gösteriyor.
Bak, bir tabir geçiyor. <clears throat> Rızkı iaşe-i umumiye. Küçük bir mahlukun, değil mi? Bir kuşun, bir kuşçuğun, küçük bir varlığın rızkı, cemali. Ama bütün alemde, bütün canlıların ummadığı, bilmediği, eli yetişmediği noktasında rızıklarının tamimi ve teşkiline celali.
Celal.
Demek <clears throat> ismi Celal nevlerde tecelli ediyor. İsmi Cemal fertlerde tecelli ediyor. Evet. Demek eşyadaki tezyinat, letafet, zarafet, güzellik, çekicilik ne?
Cemal,
Cemali tecelli. Azamet, kibriya ve esmanın muhit tecellisine celali tecelli.
Celali.
Evet.
Bak dağlara haşmeti gör gibi.
Evet, evet.
Bu itibarla nevilerdeki cudu mutlak celalin tecellisidir.
Yani işte Cenab-ı Hak hayvan nevlerini yaratmış. Bak işte. Dağlar, bağlar, bahçelere bak. İşte koyunların sürüsü, hayvanat, mahlukat.
Balıklar, kuşlar, sular,
Evet, balıklar, kuşlar, semada, karada, deryada yüzenler, kulaç atanlar. Külli ve muhit tecelli nedir? Celalidir.
celalidir.
Evet.
İsmi e, bu itibarla nevilerdeki cudu mutlak celalin tecellisidir.
Evet.
Cüziyatın nakışları, eşhasın güzellikleri cemalin tecelliyatındandır.
Evet. Tabii bu tecelliyata medar çok sırlar var yani. Bir derece açmaya çalışalım. Bakın yani mesela Bismillah'ta değil mi? İki silsile var. Bismillahirrahmanirrahim'de üç esma var. Allah, Rahman ve Rahim.
Rahman Rahim
Bak. Allah lafzı celalinde, Allah lafzı zatı alem olduğu için, Cenab-ı Hakk'ın zatına mahsus isim olduğu için zatı bir esma, Allah lafzında silsile-i celal tecelli ediyor.
büyüklüğü ifade ediyor.
Evet, büyüklük ve azamet, kibriya, iclal ve celal. Ha. Rahmaniyet ve rahimiyet hakikatinde da ne tecelli ediyor?
Cem,
İsmi cemal tecelli ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecellisi hulasa edersek bir celalidir, bir de cemalidir.
cema,
Celali ve cemali tecellilerin değişik tezahür ve tecellileri var. Mesela Kur'an'ın ayetlerinin yarısı tergiptir, rahbet değil mi? Rağbete. Cenab-ı Hak cennete davet ediyor, affa davet ediyor, mükafatları sayıyor.
mükafatları sayıyor.
Bunlar ne? Cemali tecelliler.
Cemal,
Bir de hiddet ve şiddete medar Allah'ın ahkamı var.
celali.
Öyle bir cehennemden kendinizi muhafaza ediniz ki taşları nedir? Yakıtları insan ve taşlardır yani.
İnsanlar ve taşlar,
Bu cihette bakıldığımız zaman Kur'an'ın yarı ayetleri cemalidir. Tabiri caizse yarı ayetleri nedir?
yer ayetleri, celali,
Celalidir. Bak. E, insanda havf ve rica var. Havf celalidir. Rica da nedir?
cemalet.
Cemalidir. Havf, Yani Allah'tan korkacaksın.
İnsanda da celal cemal var.
Ha, tabii. Çok yani bu iki esmanın tecellisinin muhtelif şeyleri var, zuhuratları var. Havf celalidir. Ya.
Reca cemali.
Reca cemalidir. Beyne havf ve reca İslamiyet'te çok önemli bir göstergedir. Hazreti Ömer bunu ne yapmış? İfade etmiş değil mi? Ha. Ben bilsem ki bütün Müslümanlar içerisinde bir kişi cennete girecek. Umarım ki o ben olayım. Bütün Müslümanlar içerisinde bir kişi de cehenneme girecek. Korkarım ki o ben olayım. Beyne havf ve reca insanda neyi şey yapıyor? Dengeyi tesis etmiş oluyor. Şimdi mesela cehennem, değil mi? Bütün dehşet ve şiddetiyle ebedi. Allah muhafaza etsin ya. ya. Cehennem bütün dehşet ve şiddetiyle celali. Cennet bütün tezyinatıyla, latafetiyle, letafetiyle, rahmet ve inayetin külli ve muhit tecellisiyle ne?
Cemal.
Cemali. Ya. Şimdi cehennem, Cenab-ı Hak muhafaza etsin ya. Bazı rivayetlerde var ki cehennem çok büyük. Yani güneş cehennemin içine düşse
Bir nokta.
bir nokta kadar yani.
Helmin mezit diyor onun için.
Ya Allah, ya Allah Allah.
Daha yok mu?
Celali tecelli. Bak insanın nefesini kesiyor. Allah hepimizin akıbetini muhafaza etsin. Amin. Beşerin diyor en mühim meselesi cehennemden kurtulmaktır.
Cehennem.
Bir de cennet. Ya baki ya. Yüz sene değil, yüz milyar sene değil, trilyonca sene değil. Ebedi, baki ve sermedi. Cemali tecelli. İşte <clears throat> ismi Celal'la ismi Cemal'in, esmanın hakikattar ve külli tecellileri nerede zuhur edecek?
Ahirette, cennette.
Ahirette tecelli edecek. Ya, cennette. Muhit ve muazzam tecelli noktasından bu bizi nereye götürüyor? Cenab-ı Allah'ın vadiyetine gösteriyor, götürüyor. Eşyaslar, şahıslar ve eşyadaki güzellikler tezyinat noktasından bakınca bizi nereye götürüyor? Cenab-ı Hakk'ın Ehad isminin cemali tecellilerine götürmüş oluyor.
Cemal.
Evet.
Siz cennet hani geniş şey deyince o ayet var ya, yer ve gök kadar geniş olan cennet için yarışın mı diyor.
Evet. Yarışın diyor. Evet.
Bu tefekkürde de yine bu celal ve cemal şeyi var değil mi?
Var tabi. Yani mesela mütefekkir bir müminin tefekkürüne medar açılımların insan dünyasına yansımasının değişik boyutları var.
Evet.
Yani mesela bir mümin kainat kitabını mütalaa ederken özellikle tezyinat-ı ilahiye, iltifata, rahmete, müzeyyin, mükemmel ve mücemmil gibi esmanın tezahür ve tecellisine medar olan şu mesela bahar sayfasına bakın. Şu yazda böyle kuşların cıvıldaşması, baharın intişar ve inkişafı. Yani Cenab-ı Hakk'ın müzeyyin, mücemmil, mükemmel gibi isimlerinin, cemali isimlerini bir Müslüman tefekkür aleminde şey ederse, yoğunluğa doğru giderse onun meşrebinde beşuşiyet ortaya çıkar.
Cemali
Mütebessim bir mümin, yumuşak bir mümin, latif bir mümin. Bağlar, bahçeler,
cemali tecelli aksediyor.
cemali zaten yani aksediyor, yansıyor yani. Yani şimdi mesela bağ, bahçe, tezine, çiçekler, böcekler, baharın ve şenliği içerisinde bak insanın ruhunda stres kalmıyor ki.
Evet.
Hiddet yok, kötü insan yok, kötü muamele yok, efendim cemiyetin pisliği yok. Bağları düşün, yaylaları düşün. İnsan hakikaten sanki ciğerleri de maddeten ne yapıyor?
Cennet.
Teneffüs etmiş gibi oluyor yani. Demek tezyinat ilahi, cemali tecellileri temaşada insanın hatta simasında ne teşekkür ediyor? Beşuşiyet, tebessüm, mülayemet ve yumuşaklık. Ha, bu böyle. Ha. Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kibriyası, iclal ve celaline medar tefekkürde hüzün. Cenab-ı Hakk'ın saltanatı rububiyetinin haşmeti ve azametine medar tecelliyatta da insanda havf, korku tecelli etmiş oluyor. Evet.
Ve keza celal vahidiyetin tecellisinden, cemal dahi ehadiyetin tecellisinden zahir olur.
Yani her bir esmanın, Cenab-ı Hakk'ın her bir isminin kainattaki muhit ve azam tecellisi vahidiyet. Cenab-ı Hakk'ın he, celali, vahidiyet.
Celali oluyor.
Cenab-ı Hakk'ın ekser isimlerinin bir mahiyet aynasında tecelli etmesi de ehadiyet sırrı. Evet.
Bazen de cemal celalden tecelli eder.
Bazen oku,
Bazen de cemal celalden tecelli eder.
ben tecelli eder.
Evet, cemalin gözünde celal ne kadar cemildir.
Evet. Bunlar yani Üstad misal veriyor yani. E, Celal'in arkasında cemal göründüğü gibi cemalin arkasında da celal görünür mü?
Celal görünür.
Değil mi? Bunu emirle, yasaklara, kainattaki tezahür ve tecellilere medar bunun pek çok örneği vardır yani. Vardır yani. Yani mesela <clears throat> Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin. Bakın şimdi adamın hayatına bak. İpi kırmış.
Belki inhiraf etmiş çıkmış dinden. Namaz yok, oruç yok, İslami yaşama yok. Bu akıbet noktasından celali tecelliye makes olmuş. Öyle giderse ila cehennemi zümera.
Ha.
Celali tecellinin içerisinde nefis ve şeytan onu almış, şeytan tutmuş onun yakasından çeke çeke nereye götürüyor?
Cehennem.
Cehenneme götürüyor. Şimdi bu süreç içerisinde bu adamda esma noktasından tecelli itibariyle bakınca ne?
Celal.
Celali bir tecelli. Akıbeti ne? İşte cehennem. Ama bir anda intibaha geldi. Ya, evet. Cenab-ı Hakk'ın Hadi ismi tecelli etti. Tövbe-i nasuh ile Allah'a yöneldi. O zaman o celali tecellinin içerisinde cemali tecelli oldu.
Allah.
Ya bak, batıldan neye döndü?
Hakka.
Hakka döndü bak. Celal'den neye geçti?
Cemale. Cemal.
Cemale geçti. Mesela şimdi eğitim öğretim noktasından bakın. Ee, hoca talebe lakaytlık yapıyor. Şimdi Sultan Fatih hocası ders veriyormuş. Şahzade ya, derse şey etmiyor, tam yönelmiyor. Kızmış, almış değneği. Dersine çalışmazsan seni döverim. Değneği görünce Fatih daha çocuk gitmiş babasının arkasına gizlenmiş. Hocası gelmiş. Bu değnekle seni de döverim, <laughs> babanı da döverim. Çalış dersine.
Babana güvenme. <laughs>
Babana güvenme, seni de döverim, babanı da döverim. Bak. Ya. Bakmış ki iş çetin.
Ciddi.
Çalışmış yani. Hakikaten Fatih enteresan kendini yetiştirmiş ya. yirmi yaşında yedi tane dil biliyor ya.
Evet.
Allah Allah. Bak. Şimdi hocanın hiddet ve şiddeti, değneği celal. Ama o celalın gözünde ne var?
Cemali tecelli var.
Cemali tecelli var bak. Eğer o e, hiddet ve davranış olmasaydı belki o netice ne olmazdı? Alınmazdı. İşte bakıyorsun böyle hava çok karanlık, bulut, bora, fırtına tipi. <clears throat> Sanki gök çatlayacak. Dikkat-ı ibrette bakıyorsun işte yağmur ve sağanak. Değil mi? Sağanak. Gök gürlüyor. Celali tecelli. Arkasından bakıyorsun rahmetin tahakkuku. Celal'in gözünde cemal. Bakıyorsun şıp şıp şıp. Rahmet ne yapıyor? Semaya inmiş oluyor mu? Oluyor.
Kuraklığı da
Evet. Arkadan yani o kıtlık gidiyor.
götürüyor. Rahmet tecellisi.
E, yani işte kuraklık gidiyor.
Cemali tecelli oluyor.
Cemali tecelli geliyor.
Yani bunun tabii çok misalleri var. Yani hem celalın içinde cemal hem de cemal içinde celal var mı? Var. Şimdi mesela diyelim ki <clears throat> bir Firavun, Nemrut gibi adamlar. Değil mi? E bu ilahlık dava etmiş bu zalim. İnsanların hukukunu çiğnemiş. Bak, Allah'ı inkar etmiş, hatta uluhiyet dava etmiş. Değil mi? E bu nereye girecek? Cehenneme girecek de.
Evet.
Orada ne kalacak? Ebedi kalacak. Şimdi Firavun, Nemrut gibi alçak, dinsiz ve imansız, mürtet ve münafık insanların cehennemde yanması nedir? Güzeldir ya.
Evet.
Bak, bu kadar Müslümanlar ona bakınca teneffüs edecek. Ya. Ne kendi he, ne kendi etti huzur, ne aleme verdi huzur, ne kendi etti rahat.
Kuddüs isminin tecellisi.
Zıbardı gitti, dayansın ehli kubur diye bir şiir var ya bak.
Dur.
Böyle yani. Demek ki yani kafire, mürtet ve münafığa cehennemi de vermek nedir?
Ya.
Güzeldir yani. Bize bakan cephesi, mümine bakan cephesi de güzeldir.
Rahmettir.
Yani adalet ilahiye noktasından bakınca ya, ya. Onlardan nasıl intikamımızı alacağız? İşte ahiret. El akubeti lil muttakin sırrıyla o kafirlerin bak cehennemde yanması Müslümanın bak adam namusunu, iffetini, malını, varlığını, devletini, servetini adam ne yapmış? Tüketmiş, yıkmış, mahvetmiş, zulüm etmiş. E bu zalimlere karşı müminin teneffüs, ebediyen teneffüs edeceği şey nedir? İşte bu bakış. Hadi ila cehennem zümera. Git de belanı bul. Ya, evet. Evet.
İlem eyyühel aziz. Basar masnuatı görüp de basiret sani görmezse çok garip ve pek çirkin düşer. Çünkü o halde saniin manen kalben görünmemesi ya basiretin fıkdanındandır veya kalp gözünün kör olmasındandır veya pek dar olduğundan meseleyi azametiyle kavramadığındandır veya bir hızlandır ve illa saniin inkarı basarın şuhudunu inkardan daha ziyade münkerdir.
Hakikaten bu çok önemli bir ilem. Oku.
Evet. Basar masnuatı görüp de basiret sani görmezse.
Yani insanın, yani insan gözüyle masnatı görüyor mu?
Evet.
Görüyorsun da. Ya şu pencere, şu kapı, şu duvar, şu tablo, şu saat.
Göz bunu görüyor mu? Görüyor. Evet. Şimdi insan gözü eşyayı gördü mü, sanat eserlerini gördü mü? Kalp gözü de, basiret gözü de sanatın arkasında sanatkarı görmesi lazım.
Basiret yani.
İşte müminin gözü budur, gözlüğü budur. Şunu gördün mü masayı? Bu masa, masa hikmeti yapılmış mı? İntizamlı mı, müzeyyen mi, mükemmel mi? Bunun arkasında emek var mı?
Var.
Var. Göz nuru var mı? Cehd ve gayret var mı? Şimdi masa var. Masayı gördün. Basiret gözü, kalp gözü de masanın arkasında masayı yapan sanatkarın maharetini, dirayetini, vasıf ve sıfatlarını, kemalatını görmesi lazım.
Evet.
Bak, işte müminin gözü budur. Masayı kaldır, yerine kainatı koy. Şu kainat sarayı, şu yerler ve gökler. Hepsi Allah'ın sanatıdır. Hepsi mucizedir. Hepsi mükemmeldir. Hepsinde nihayetsiz hikmete medar güzellikler, nakışlar, letafet ve zuhuratlar vardır. Bu ölçü. Şimdi buna ne diyoruz? <clears throat> Manayı harfi.
Evet.
Sanatta eser, sanatkarı gösterir.
Sanatkarsız olamaz.
Sanatta eser, sanatkarsız olmaz. Fiil, failinden haber verir. Eser, müessirine delil ve ölçüdür. İşte bu cihette baktığımız zaman, baktığımız her şey ne olur? İlim olur, marifet olur. Bizi marifetullah'a, Allah'a ulaştırır. Bak şu kitabı kainatın safhayı rengine bak ya.
Safhayı rengi.
Allah nasıl nakşetmiş, nasıl çizmiş, nasıl giydirmiş, nasıl tezyin etmiş, nasıl mükemmel ve mucize olarak yaratmış. Onun için ne diyor? Ne güzeldir deme.
Ne güzel yaratılmıştı.
Ne güzel yaratılmıştır de. Deyince hemen arkada Allah'ın kudreti, rahmeti, sanat ve mahareti ve rububiyeti ilahiyenin kemalatı akla görünür. Bak, işte mütefekkir bir Müslüman bunu okur. Okumayan açıkçası ahmaktır, avanaktır.
Evet.
Şuursuz, lakayt ve laubalidir. Yani şunu demek istiyorum ya. Şurada tablo var. Tabloya bak. Arkasında Sinan'ı inkar et. Hadi et. Şurada kapı ve pencere var. Kapı pencereye bak. Marangozu inkar et. Güzel elbiseyi giyin. Elbisenle fahrı ortaya çık. Kendini göster. E, arkasında terzi inkar et. Bak. Demek kainattaki bütün mevcudat hal diliyle, hakikat lisanıyla Allah'ın sonsuz kemalatını akıl gözüne göstermiş oluyor.
Gösterir.
Tevhid noktasından bakınca demek ki Allah'ın varlıklarının varlığının delilleri kainattaki mahlukat ve masnuat sayısınca Allah'ın varlığının neyi var? Delilleri, ayet ve hüccetleri var. Evet.
Üstad bir de e, ibadet-i imaniye, ibadet fikriye diyor abi. Manayı harfiyle bakınca ibadet fikriye mi oluyor?
Fikriye oluyor, evet. Hemen bak Allah'a hemen Allah'a hemen intikal.
Yani bildiğimiz namaz oruçtan hariç. Ha, evet.
Yani kelime-i kelime-i tevhidin, yani kainatı nasıl okuyacağız? İşte bu gözle, mana harfi gözüyle okuyacağız. Kainatta rahmet var, inayet var, rızık var, sanat var, dakiklik var, tezyinat var. Abes bir şey yok. İşte her sanata takılan güzellikler, maharetler, vasıf ve sıfatlar Allah'ın kemal derecesinde rububiyetinin ayetleridir, delilleridir, işaretleridir. Evet.
Basar masnuatı görüp de basiret saniyi görmezse çok garip ve pek çirkin düşer. Çünkü o halde saniin manen kalben görünmemesi ya basiretin fıkdanındandır.
Yani şey, yani basiretini köreltmiş yani. Kendini köreltmiş yani.
Basireti bağlanmış derler ya, onun gibi.
Evet, evet.
<laughs> Evet.
Yok yani. Basiretini tüketmiş yani. Ahmak avanak yani. Yani insanı insan yapan özellik neydir? Düşüncesidir. İnsan düşündüğü zaman insandır. Ya bu kadar kainat, bu kadar alemler, yerler ve gökler, şu alemler, şu tasarrufat. Bakıyor ya Allah, lakayt, laubali ya. Bu neye dokunuyor? Allah'ın izzeti rububiyetine dokunuyor ya. Evet, ya. Bak şimdi sen bir eser yap, bir, bir ressamsın, bir tablo yap, güzel bir tablo, yağlı boya bir tablo, antika olsun. Uzmanlar desin ya bu çok antika bir eser. Birisi gelse senin yanında desin ki ya şu esere var ya, beş kuruş etmez. Elinde palet varsa kaldırır <laughs> kafasına indirirsin.
İndirir.
Ulan şu tabloya beş yüz bin dolar verdiler. Sen nasıl bunu abes görüyorsun?
Geçmiş kavimlere gelen şeyler bu mana yani.
Ya evet ya evet.
Ya basiretin fıkdanındandır veya kalp gözünün kör olmasındandır.
İşte hatemallahu ala kulubihim. Allah kalbini ne yapmış? Mühürlemiş. Liyakatsızlığından, samimiyetsizliğinden, Allah'ın asarına, Allah'ın emrine, Allah'ın ahkamına karşı lakayt ve laubali olduğu için, hiç düşünmediği için, dikkate almadığı için, <clears throat> daha açıkçası iman etmediği için, madem ki vaktaki onlar iman etmediler, o zaman da Cenab-ı Hak onların kalplerini mühürledi.
Mühürledi.
Veya kalp gözünün kör olmasındandır veya pek dar olduğundan meseleyi azametiyle kavramadığındandır.
Yani bir de idrak edemiyor yani. Kavrama kabiliyeti nakıs ve noksan. Bu da ayıp. Yani <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın bir insana vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisi anlama nimetidir. Anlamak. Çok mühim bir mesele ya. İdrakı dar. Çapı küçük ya. Allah çapımızı büyütsün.
Amin. Amin.
Yani mesela eğitimde var. Süper öğrenciler var. Vasat öğrenciler var. Bir de vasatın altında var. Bir de vasatın altının altında var. Bizim bir arkadaşımızın akrabası, kız çocuğu, yedi yaşına gelmiş, ilkokula götürecekler. Doktorlar demiş ki bunun yaşı iki buçuk yaşındaki çocuk kadar. Hmm. Bu eğitim olamaz. Çocuk on üç on dört yaşına gelmiş, okula gidemiyor. İki buçuk yaşındaki çocuğun zekası ancak var. Okula gidemiyor. İşte on beş on altı yaşına gelince annesi demiş ki ya burada bir tane şey var, hoca var. Gitsin ona, hiç olmazsa Kur'an öğrensin.
Kur'an öğrensin. Elif bağdan başlıyor.
Elif ba'dan başlasın diye. Hoca almış, bir ay uğraşmış. Bir ay içerisinde Elif'i öğrenmiş. Hmm. Ya bu intikala bakın yani. Bir ayda Elif'i öğrenmiş. Ondan sonra bir ay sonra hoca demiş ki artık Elif'i öğrendi ya, şimdi baya geçelim. Bu da demiş ba. Ba deyince kız başlamış gülmeye. Gülüyor. Eve gelmiş. Annesi demiş ki kızım niye gülüyorsun? Erzurum tabirle vış anam demiş, şimdi başıma ba çıktı.
Elif bitti.
<laughs> Elif bitti. Vış anam şimdi benim başıma ba çıktı ya.
Baç.
Bak. Ya, bak. Ya. İdrak, anlama, feraset eksikliği. O eksiklik azalınca insan insaniyetten hayvaniyete doğru gidiyor. İstidat ve kabiliyetleri yani nakıs ve noksan. Onun için anlamak, idrak etmek, mes <clears throat> meseleleri süzmek nasıl bir nimettir ya. Evet.
Veya bir hızlandır. Ve illa saniin inkarı basarın şuhudunu inkardan daha ziyade münkerdir.
Ya.
Ve illa saniin inkarı basarın şuhudunu inkardan daha ziyade münkerdir.
<clears throat> Şimdi mesela bakın burada bir kaide var.
Şimdi şu masayı inkar et. Masayı inkar etmek mi daha gabavettir? Yoksa masayı yapan ustadı inkar etmek mi daha gabavettir? Bakın, ustayı inkar etmek, masayı inkar etmekten daha şedittir, şiddetlidir.
Daha şey. Daha şey.
Evet. Masa bir cihette kendini gösterir. İşte ölçü, plan, proje içerisinde yapılmış, kendini gösteriyor. Ama masa bir cihette kendini gösterirken çok cihette ustasının vasıf ve sıfatlarını gösterir. Şimdi masa halli ne diyor? Bak, beni yapan ustanın ilmi var. Matematik biliyor. Ölçüden haberi var.
Kuvveti var.
Estetikten haberi var. İradesi var, gücü var. Sanat kabiliyeti var. Tecrübesi var. Bak, hayatı var. Bak, demek ki mesela masa bir cihette kendini gösterirken çok cihette ustasının, sanatkarının vasıf, sıfat ve niteliklerine delil ve hüccet olur. Onun için <clears throat> sanata bakıyor, sanatkarı, sanatı inkar ediyor. Ama Allah'ı inkar etmek, sanatı inkar etmekten daha dehşetli bir ihanettir ya.
Daha değişik.
Yerlerin ve göklerin malik ebedisi, sultanı ezelisi olan Allah'ı inkar etmek. Kainatta en dehşetli işte zulüm, şirk nedir? İhanet budur. Allah'ı inkardır.
Subhaneke la ilme lene illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.